Bütün yollar böyle dümdüz, dümdüz şekilde. Kızılcık meyvesi bulduk. You didn't like it? No, you are still eating it. You are still eating. <laughs> Evet, 1 dolarlık pizzamızı aldık. Şu şekilde duruyor. Burası Spider-Man'in çalıştığı pizzacı aynı zamanda. Kafamdan daha büyük gerçekten. Empire State Building. Empire State Building ismi nereden geliyor? Herkese New York'ta ikinci sabahtan günaydın. Part 2'ye de hoş geldiniz. Geçen haftaki videoyu umarım beğenmişsinizdir. İkiye bölmem bence iyi oldu. Çünkü bugün de yapılacak çok fazla şey var. Yine Times Meydanı'ndayım. Şöyle göstereyim etrafı. Geçen haftaki videonun sonunu hatırlıyorsanız akşam vakti ne kadar kalabalıktı. Burada adım atacak yer yoktu. Ve şu an bakın hiç kimse yok. Şu anda sabah saat 9 civarı. Her yer bomboş. Eğer güzel fotoğraflar çekilmek istiyorsanız gün içinde saat 8-9 bu civarlar buraya gelmek için en uygun saatler. Evet, bugün neler yapacağım? Şimdi öncelikle pizzacıya gidiyorum. New York pizza dilimleriyle ünlü bir şehir. Dünyanın en iyi pizza dilimlerinin New York'ta olduğu iddia ediliyor. İtalya'dan da iyi olduğu söyleniyor. Ben bugün 2 tane, eğer yiyebilirsem 3 tane pizzacı deneyeceğim. Daha sonra Central Park'a yürüyorum. Central Park bu arada Times Meydanı burada. Central Park da şu tarafta ileride. Central Park o kadar büyük bir yer ki 2-3 gün boyunca gezseniz anca bitirebileceğiniz bir yer. Ben gezebildiğim kadarını gezeceğim. Bu arada tam Central Park'a giderken şurada Krispy Kreme'i gördüm yine. Dün görmüştüm, canım çekmişti. Şimdi gidip bir tane donat alacağım. Kahvaltıyı donatla başlayacağım. Krispy Kreme Amerika'daki en ünlü donatçılardan bir tanesi. Burada donatları sergiliyorlar. Burada pişiriyorlar. Daha sonra üzerine kremalarını sıkıp burada da satışını yapıyorlar. Evet, donatlarımı aldım. Çok güzel duruyorlardı. O yüzden dayanamadım. 2 tane aldım valla. Zaten bütün gün yürüyeceğim. Yakarım büyük ihtimalle. İçinde böyle bir krema var. Üzerinde böyle çikolata var. Yollara bakar mısınız? Hep dümdüz. Sanki bilgisayarda yapılmış gibi. Bütün yollar böyle dümdüz dümdüz şekilde kare kare planlanmış. Central Park o tarafta. Central Park'a yılda yaklaşık 42 milyon insan gidiyormuş. Ama şu anda Covid sebebiyle muhtemelen daha düşüktür o sayı. Çok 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 büyük bir alan. Vatikan'dan falan çok daha büyük mesela. Central Park'ın içinde göller var. Buz pateni yapabileceğiniz alanlar var. Hayvanat bahçesi var. Genelde New Yorklular sabah koşularını, akşam koşularını yapmaya çıkıyorlar. Bu arada 5. caddeye geldim. Meşhur 5. caddeye. Bu cadde üzerinde bütün ünlü markalar. Zaten görüyorsunuz Omega, Dolce Gabbana, Armani, Fifth Avenue diye özellikle yazmışlar. Gucci bu şekilde devam ediyor. Bir itibar göstergesi aslında burada bir yer açmak. O yüzden hepsi burayı açmışlar. Bu arada Trump Tower. Altında da Gucci var. Bu şekilde böyle uzun uzun devam ediyor. 5. caddeden bu şekilde devam ettiğiniz zaman arkama doğru New York'un simgesi olan Empire State Building geliyor. Oraya da gideceğim. Önce Central Park, ondan sonra o tarafa doğru devam edeceğiz. Central Park'ın girişine geldim şimdi. Hemen girişinde bunlardan birkaç tane gördüm. Dün de gördüm. Covid-19 için test yapıyorlar. Ücretsiz yapıyorlar testi. Üzerinde kocaman yazmışlar. Evet, girişi böyle tamamen camdan olan bir tane Apple Store var. Hemen Central Park'ın girişinde. Elmayı da dikmişler oraya. Evet, böyle bir girişi var Apple Store'un. Burada da ben yerin altına doğru merdivenle iniyorsunuz şu şekilde. Bayağı büyüktü bu, yanlış hatırlamıyorsam. Bir kere girmiştim daha önce içine. Size çok cool bir şey göstereceğim burayla ilgili. Bakın şimdi. Bunu ilk San Francisco'da görmüştüm. Bir de burada gördüm şimdi. Şöyle yapıyorsun. <laughs> Olmuyor.
<laughs> Oldu, birazcık geç geliyor ama sonra böyle bu şekilde de kapatıyorsunuz. Bakayım. Hadi be. Bu şekilde kapanıyor. Bu şekilde açılıyor. Bayağı geç geliyor gerçi. San Francisco'daki böyle değildi. Buradakini birazcık dandik yapmışlar. Evet, Central Park'ın güneydoğusundan giriş yaptım. Apple Store'un olduğu yerden. Girer girmez bir tane göl karşılıyor bizi. Evet, görüntüye bakar mısınız? Kocaman gökdelenler. Yanında kocaman bir park. Ördekler, ördekler, kocaman kocaman balıklar. Her yer yemyeşil. Evet, işinin hakkını veren bir insan var yukarıda. Oraya kadar nasıl çıkmış bilmiyorum ama fotoğraf çekimi için oraya çıkmış. Yukarıdaki görüntüsünü merak ettim. Ben de tırmandım. Şöyle efsane bir manzaraya çıkıyor. Bütün gökdelenler de buradan gözüküyor. Bütün park da gözüküyor. Efsane bir görüntü var. Tırmanmaya gerek yokmuş ya. Yol varmış zaten giden. Boşu boşuna tırmandım. Evet, şimdi Central Park'ın The Mall caddesine geldim. Sokağına geldim. Parkın içinde cadde olur mu ya? Sokak olur. Bilmiyorum. The Mall yürüyüş yoluna geldim parkın içindeki. Çok güzel bir görüntüsü var. İki tarafını uzun uzun ağaçlarla kapatmışlar. Böyle uzun bir yol. Bu yolun sonunda da Bethesda terası var. Huzurlu bir ortam var. Şu an parkın ortalarında sayılırız. Artık şehrin sesleri hiç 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 gelmiyor. Sadece etrafta müzik çalan insanlar, kuş sesleri, sincaplar. Çok güzel ya. Evet, şimdi Summer Stage'e geldim. Yani yaz sahnesi. Yazları ünlü sanatçılar burada ücretsiz konser veriyorlar, Amerika ünlü sanatçılar. Böyle bir alan. <laughs> Bethesda seyir terasının oraya geldim şimdi. Aşağıdan da gidilebiliyor, yukarıdan da gidilebiliyor. <laughs> Önce bir teras manzarasına bakalım nasıl bir görüntüsü var. Ondan sonra aşağıdan geçip gideriz. Bu arada Central Park'ın bu kadar içerisine ben de ilk defa geliyorum. Evet, teras manzarası bu şekilde. Bethesda su şelalesi burada. Önünde de göl uzanıyor. Manzara harika. Şimdi geri gidip bunun altından geçip bu tarafa doğru ilerleyeceğim. Böyle bir girişi var. Terasın altına doğru ilerliyoruz şimdi. Burada da profesyonel fotoğraf çekimi yapıyorlar. Benim fotoğrafımı çekecek bir insan bile yok. Yine burada sanatçılar var. Güzelmiş ya içerisi. Oo. Burası kaç yıllık bir yer bilmiyorum ama eski olduğu kesin. Sürekli helikopterler dolaşıyor yukarıda. Geçen videoda söylediğim gibi 250 dolar verdiğiniz zaman 15 dakika falan yanlış hatırlamıyorsam böyle helikopterle sizi gezdiriyorlar. Oo, burada çok güzel wakeboard yapılır ya. Yani wakeboard'dan düşersen başına ne gelir bilmiyorum. Yemyeşil ama çok güzel <laughs> wakeboard yapılır, onu biliyorum. Aa, bir sürü kaplumbağa var. Şimdi fark ettim, her yer kaplumbağa dolu. Gel. Kaçma. <laughs> I will call you Patricia.
Or Pachi, yeah, my nickname.
Okay, alright. Evet arkadaşlar, şimdi Patricia ile tanıştım. Say hi to Turkey.
Hi guys.
<laughs> Patricia ile tanıştım şimdi. Birlikte fotoğraf çekildik. O da tek başına geziyormuş. Brezilya'dan kendisi. Alice heykelinin önüne geldik. Şimdi böyle bir heykel yapmışlar, Alice Harikalar Diyarında diye. Ondan sonra burada birazcık çekim yapacağız. Fotoğraf çekeceğiz. You are also traveling solo. So we teamed up together, right?
Yeah, yeah, that's great.
Yeah. <laughs> Chuck.
Evet, şimdi birlikte burada birkaç fotoğraf çekileceğiz. Central Park'ı birlikte gezmeye karar verdik fotoğraf çekmek için. Ondan sonra pizzacıya gideceğim. Pat bana bu adam hakkında bilgi verdi. Şöyle Hans Christian Andersen, Alice Harikalar, Harika, niye konuşamıyorum ya? Alice Harikalar Diyarındaki diyarı öyküsünü yazan kişiymiş bu. Şu şekilde heykelini yapmışlar. Her yer göldü. Aa, bu şey. This is the... You know what this lake is?
No.
This is the lake for racing the sailboat. Red and white.
Yeah.
Over there, there, there. Those are for racing. People come here and then they race their sailboats. Burası insanların, New Yorkluların uzaktan kumandalı botlarını burada yarıştırıyorlar. Şunları o yüzden koymuşlar. Buradan buraya kadar yarışıyorlar. Gelmek istediğimiz yere geldik. Kaleye geldik. Bu kale... What was the name of this? What was... <laughs> One second. Bir saniye, bir saniye.
Can you put pause there?
Well, yeah, of course. I will cut all of this part. So.
Okay.
Only the parts that look cool and awesome, they are going to be on the video. The rest, the mistakes, the fun, <laughs> everything is out.
Okay. <laughs> Like, do not
<laughs> So Belvedere Kalesi. Okay. Belvedere.
go, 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 do your job.
<laughs> Şimdi bu kalenin adı Belvedere Kalesi'ymiş. Görüyorsunuz şurada. Evet, şimdi kalenin oraya geldik. Bu kaleyi Central Park'ı yaptıktan çok daha sonra yapmışlar. Central Park'ın hava durumu bu kalenin en tepesinden ölçülüyormuş. Ve kalenin oraya geldik. Şurada ölçülüyor galiba hava durumu. Öyle bir şey olsa gerek. Kalenin buradan görüntüsü şu şekilde. Güneş vuruyor, çok güzel gözükmüyordur büyük ihtimalle. Böyle bir tane uçurum var önünde. Önüne bir tane göl koymuşlar. Gayet güzel. Kızılcık meyvesi bulduk. You didn't like it? No, you are still eating it. You are still eating. <laughs> Tadı çok güzel ama. Bütün ağaç kızılcık meyvesiyle dolu. Hep yerlere düşmüş. Ziyan olmasın, yiyelim bari. Of Turkey. Yeah.
Oh no.
So cool, right?
Guys, how you doing?
Hey, how are you? Cool.
As you a little time, you can check through basket because they're all different.
I just saw the founder of my country. That's why.
Are you Turkish?
Yes, I am.
Merhabalar.
Ha, merhaba.
<laughs> Nasılsınız?
<laughs> İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
<laughs> Evet, şimdi Peti'den ayrıldım. Önce Times Square'a gidiyorum. Pizza yemem gerekiyor artık, açlıktan öleceğim. Bana bir tane şeftali verdi Allah'tan. Onu yedim. Burası kışın buz pateni sahası oluyor. Burada gökdelenlerin arasında, ağaçların arasında insanlar buz pateni yapıyorlar. Bayağı keyifli, güzel bir ortam oluşuyor. 1 dolarlık pizzacı açılmış sonunda. Geri dönerken gördüm. Şimdi 1 dolarlık pizzaya gireceğim. Aa, bir tane mi dilim kalmış? Vallahi bir tane dilim kalmış. Bakalım tadı nasıl olacak ya, çok merak ediyorum. Evet, 1 dolarlık pizzamızı aldık. Şu şekilde duruyor. En azından soğuk değil. İçeride sıcak tutmuşlar. Oha. 1 dolar için çok iyi ya. Saman gibi bir tat bekliyordum da bayağı güzel. Domatesin, peynirin, her şeyin tadını alıyorsun. Gayet güzel. Her şeyin dediğim zaten başka bir şey yok da. Biraz fazla kalın gibi. Biraz daha ince olsa olurmuş da yapacak bir şey yok. 1 dolara bu kadar. Gayet güzel ya. Aç kalmazsın New York'ta. Evet, şimdi ikinci pizzacıya geldim. Joe's Pizza diye. Şöyle arkamda görüyorsunuz. Burası Spider-Man'in çalıştığı pizzacı aynı zamanda. Ekran görüntüsünü göstereyim şimdi. Evet, gördüğünüz gibi Spider-Man, yani Peter Parker burada çalışıyordu daha önce. Buranın pizzalarının bayağı iyi olduğunu söylüyorlar. 1 dolarlık pizzacı mı yoksa bu mu?
Bakalım hangisi daha güzel. Çok daha iştah açıcı duruyor buradaki pizzalar. Bir dilim yanlış görmüyorsam orada 3 dolar, 4 dolar, 5 dolar pizzaya göre değişiyor. O da bayağı iyi duruyormuş ya. Can I have one of this? And one of this one. Yep. Evet, şimdi pizzalarımı aldı. Oraya koydu, ısıtıyor. Evet, pizzaları aldım şimdi. Göründüğünden daha da büyükmüş. Yakından <laughs> görünce anladım. Bak şu parmağımın boyu. Yani 1, 2, 3, 4 parmak büyüklüğünde neredeyse. Daha tadına bakmadım, bakacağım. Şöyle bunu da göstereyim. Spider-Man'de gördünüz bizi diye buraya koymuşlar New York'un en iyi pizzası olarak. Evet, güzel bir ortam, keyifli bir ortam. Çok hızlı alıyorsun pizzanı. Yaklaşık bir dakika falan sürdü pizzayı almam. Şöyle bayağı kalabalık. Sıra hiç bitmiyor gördüğüm kadarıyla. Ya şunun boyuna bakar mısınız ya? Kafamdan daha büyük gerçekten. <laughs> Evet, şimdi tadına bakalım. Bu beyaz pizza diye geçiyor. Şöyle üzerinde mozzarella var. YouTube'da araştırmıştım daha önce. Öyle geldim zaten. Hem kıtır kıtır hem incecik. Şunun inceliğine bakar mısın? Peynirin tadı da efsane. Bir de klasik New York pizzasına bakalım. Bu arada bu klasik New York pizzası. Sadece domates sosu ve peynir var üzerinde. Az önce aldığım pizza da bundandı. Şu şekilde New York pizzası diye geçiyor. Ben az önceki pizzada domatesin tadını aldığımı sanıyormuşum. Şimdi aldım asıl ama. İncelik ve kıtırlık harika ya. Ne kadar ödedim? Su aldım. 1 dolar. 2 tane pizza dilimi aldım. Toplam 9 dolar ödedim. Tanesi 4 dolara falan geliyor. Evet, pizzalarımı yedim. Şimdi tekrar Bryant Park'ın oraya geldim. Geçen <laughs> videoda gösterdiğim yere yine Whole Foods Market'in oradayım gördüğünüz gibi. Dallas'ta göstermiştim Whole Foods Market'in içindeki Amazon Locker'ı. Yine aynı şekilde buradaki Whole Foods Market'in içinde de Amazon Locker var. Dallas videosunu izlemeyenler için söyleyeyim. Whole Foods Market'te genellikle organik ürünler satılıyor. Birazcık pahalı Walmart'a vesaireye göre. Evet, burada Amazon uygulamamı açtım. Buradan geldiğime dair bir tane buton vardı, ona bastım. Hazırlıyorlar, bu şekilde teslim ediyorlar. Bir dakika bekleyin diyor. Şimdi Amazon siparişlerimi aldım. Beklediğimden büyük geldiler. İki tane kocaman kutu. Bunları otele bırakmam gerekiyor. Evet, odama döndüm şimdi. Paketlerimi şöyle buraya bıraktım. Tam şurası Times Square, Times Meydanı. Hemen 2 dakikalık yürüme mesafesinde. Bir 10-15 dakika şurada uzanacağım, dinleneceğim. Yoruldum çünkü. Ondan sonra Empire State Building'e gidiyorum. Empire State Building işte burada. 102 katlı, 1930 yılında inşa edilmiş. Bunun öncesinde 1800'lerde burada otel varmış. Daha sonra otel yıkılmış. Empire State Building kurulmuş. 1970 yılına kadar dünyanın en uzun binası burası. 86. ve 102. katlarına çıkabiliyorsunuz dışarıyı izlemek için. Yukarıdaki gözlem alanlarının etrafını kapatmışlar çünkü çok fazla intihar olayı yaşanmış burada. Hatta bir tane ikonik bir intihar var. Kadının birisi atlıyor, aşağıda limuzin var. Limuzinin üzerine düşüyor. O sırada oradan geçen bir fotoğrafçı da bunu fotoğraflıyor.
İnternette bunun fotoğrafları da var. Aynı zamanda binanın başka bir özelliği de 1900'lü yıllarda, tam yılını hatırlamıyorum, uçak çarpıyor. Uçak çarpması sonucu 75. katta bulunan asansör aşağıya düşüyor. En aşağı kadar düşüyor. İçinde bulunan görevli asansörün ölmüyor. Guinness Rekorlar kitabında şu anda adamın adı yazıyor. En yüksekten düşüp hayatta kalınan asansör kazası şu ana kadar bu. Evet, böyle ilginç hikayeleri var. Empire State Building. Empire State Building ismi nereden geliyor? Empire, İmparatorluk, State de eyalet demek biliyorsunuz. New York'un, yani New York eyaletinin, New York şehrinin değil, New York eyaletinin adı Empire State. Binanın adına da eyaletin takma adını veriyorlar. Empire State Building olarak kalıyor. Evet, New York'ta 30 saat böyle geçti. Yaklaşık 80 bin adım attım 30 saatte. İki bölümden yaptım. Tek bölüm yapsaydım çok uzun olacaktı. Artık bir daha geldiğimde 3. bölümle devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki destinasyonda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Şu anda Guinness Rekorlar. Şuralara bir yerlere. Neyse şimdi düşeceğim. Buradan düşersem sonu kötü olur. Vallahi buradan düşersem sonu kötü olur. Bu tamamen cam. Hatta gideyim orayı göstereyim ya.